Üniversitemizin değerli rektörü, KOP İdaremizin kıymetli başkanı ve mensupları, kıymetli kaymakamlarımız, kamu kurum ve kuruluşlarımızın değerli temsilcileri, kıymetli meslek odası başkanlarımız, saygıdeğer katılımcılar, bölgemizin ve ilimizin kalkınmasında büyük paya sahip olan Konya Ovası Projesi, Bölge Kalkınma İdaresi Başkanlığımız tarafından hazırlanan tanıtım ve bilgilendirme çalıştayında sizlerle bir arada olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kıymetli misafirler, ülkemiz mevcut kaynaklarını akılcı ve stratejik yatırımlara dönüştürerek küresel ölçekte rekabet gücü elde edebilmek için gayret göstermektedir. Ülkemizin gelişimine katkı sağlayan her bir farklı özelliklere ve imkanlara sahip bölgelerimizin potansiyelini ve rekabet gücünü ortaya çıkarmak, bölge insanının refah düzeyini yükseltmek amacıyla bölge kalkınma idarelerimizce çeşitli projeler üretilmekte ve bölge illerinin kalkınmasına finansal destek sağlanmaktadır. Bu amaçla kurulan KOP İdaresi'ne 2016 yılında dahil olan ilimizde bugüne kadar 117 projeye 61 milyon TL ödenek tahsis edilmiş ve projeler ilimizdeki kamu kurum ve kuruluşları aracılığıyla uygulanmıştır. Bu projeler içerisinde en büyük pay yaklaşık 37 milyon TL ile sulama projelerine ayrılmıştır. 2021-2023 yılları için hazırlanan ve KOP Bölge Kalkınma Programı olarak adlandırılan ve değerli KOP İdaresi Başkanımızın da konuşmalarında ifade ettiği üzere yeni nesil eylem planı da Sayın Cumhurbaşkanımızca onaylarak yürürlüğe girmiştir. Bu kapsamda ilimizde doğal şartlardan etkilenmeden tarımda sürdürülebilirliği sağlama, sanayi, ticaret, ulaşım, enerji gibi sektörleri güçlendirme, eğitim, sağlık, kültür ve diğer sosyal hizmetlere erişilebilirliği artırmaya yönelik projelere ağırlık verilecektir. KOP Bölge Kalkınma İdaremiz tarafından geliştirilecek olan yeni projelerle birlikte Kırşehir ilimiz hem hedeflediği gelişmişlik seviyesine daha kısa sürede ulaşacak hem de ülkemiz ekonomisine daha çok katma değer sağlayacaktır.
Sözlerime son vermeden önce ifade etmek isterim ki, üzerinde yaşadığımız ve her köşesi farklı bir zenginliği ihtiva eden topraklarımız milletimiz için çok kıymetlidir. Bu vatana en güzel şekilde hizmet etmek, geliştirdiğimiz projelerle halkımızın huzur ve refahını artırmak, sorunlarına kalıcı çözümler üretmek, gelir seviyesini yükseltmek bizlerin asli görevidir. Bu itibarla tarih boyunca sosyal, ekonomik ve kültürel faaliyetlerin merkezi olmuş Kırşehir'in KOP İdaresi ve kurumlarımızın işbirliğiyle hazırlanacak projelerle daha da gelişeceğine yürekten inanıyorum. Bu düşüncelerle ilimiz ve bölgemiz adına önemli değerlendirmelerin yapılacağı bu çalıştayın ilimize daha güzel hizmetlerin kazandırılması noktasında yol gösterici olmasını diliyor. Programın hazırlanmasında emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.